Buna göre aşağıdakilerin hangisinde görseldeki doğal afetlerle ilgili herhangi bir bilgi verilmemiştir? Doğa ile insan yaşamı arasında sıkı bir ilişki vardır. İnsanın doğaya etkisi olduğu gibi doğal süreçlerin de insan yaşamı üzerinde belirgin etkileri bulunmaktadır. Bize verilen açıklama ve görselleri incelediğimizde eğimli yamaçların ya da büyük toprak kütlelerinin aşırı yağışın da etkisiyle hareket etmesi heyelan olayıdır. Yer yapısında yaşanan büyük kırılmalar sonucunda enerjinin yüzeye çıkmasıyla gerçekleşen doğa olayıdır. Depremden bahsedilmiştir. Aşırı yağışların etkisiyle meydana gelerek kısa sürede ciddi boyutlarda can kaybına neden olabilir. Sel ve taşkınlardan bahsedilmiştir. Fakat dağlık ve engebeli alanlarda büyük kar kütlelerinin yamaç boyunca hareket etmesiyle meydana gelir açıklaması çığ olayını bize yansıtmıştır. Bize volkanizma verilmiştir. Bu yüzden doğru cevap olarak B seçeneği işaretlenebilir. Seda ve ailesinin piknik yapmak için güneşli ve bulutsuz bir günü tercih ettikleri bilindiğine göre hangi gün piknik yapmaya karar verdikleri söylenebilir. Ailesiyle haftanın herhangi bir gününde pikniğe gitmek isteyen Seda, telefonundan piknik yapacakları yerin bir haftalık hava durum raporunu incelemiştir. Bir yerde kısa bir süre içinde etkili olan hava olaylarına hava durumu denir. Seda da hava durumunu incelediğinde çarşamba günü pikniğe gidebilir. Çünkü o gün hava güneşli ve bulutsuzdur. Bu yüzden doğru cevap olarak C seçeneği işaretlenebilir. Ayşe öğretmen sorduğu soruya cevap veren öğrencilerinden hangisinin cevabını doğru kabul etmemiştir? Çocuklar, yeryüzeyinde yaşanan irili ufaklı sarsıntılara deprem denir. Deprem günümüzde en fazla can kaybına neden olan doğal afettir. Bu görmüş olduğunuz haritada Türkiye'nin üzerinde bulunduğu büyük fay kuşakları turuncu renkle gösterilmiştir. Çocuklar, siz deprem riski az olan bir yere yerleşmek isterseniz tercihiniz neresi olurdu? Öğretmenin sorusuna baktığımızda Iğdır, Konya ve Kayseri cevapları depremin az olduğu yerler olduğu için doğru cevaplar olarak değerlendirilebilir. Fakat Aydın deprem riskinin olduğu bir yer olduğu için doğru cevap olarak değerlendirilemez. Bu yüzden doğru cevap olarak B seçeneği işaretlenebilir. Verilen bilgiler göz önüne alındığında sıcaklık ve yağış grafiğinin harita üzerinde işaretli yerlerden hangisine ait olduğu söylenebilir. Bize verilen yağış ve sıcaklık grafiğine baktığımızda her mevsimi yağışlı ve sıcaklığın 0 santigrat derecenin altına düşmediği bir bölgenin iklim özelliği yansıtılmıştır. Bu bölge bir numaralı bölge olan Karadeniz ikliminin yaşandığı alandır. Bunun dışında kışlar soğuk ve karlı, yazlar kurak olan bölge 4 numaralı karasal iklimin görüldüğü yerdir.
Kışlar yağışlı, yazlar sıcak ve kurak olan bölge 2 numaralı Akdeniz ikliminin görüldüğü alandır. Yazlar yağışlı ve serin, kışlar sert ve soğuk olan bölge 3 numaralı alanın olduğu sert karasal iklimin görüldüğü alandır. Doğru cevap olarak 1'in olduğu A seçeneği işaretlenebilir.